Merhaba, hoş geldiniz. Günaydın herkese. Ahtapot'tan öğrendiklerim. Netflix'te çok güzel bir belgesel. Var mı izleyen? Evet. Ya tabii ki de biliyorsunuz hepimiz belgesel izliyoruz sürekli. Zaten evde de kitap okuyoruz. Caz, müzik ve hep belgesel. Hiç kimsenin tabii Kızılcık Şerbeti'nde ne oluyor, MasterChef'te en son kim elendi haberi yok. Hep belgesel izlediğimiz için ben de bir belgeselle giriş yapmak istedim. Şaka bir yana çok iyi belgesel, gerçekten izlemeyenler için tavsiye ederim. Ahtapot'tan öğrendiklerim aslında bir insanla ahtapot arasındaki duygusal ilişkiyi ve bir insanın hayvanlardan nasıl neler öğrenebileceğini çok güzel anlatan çok keyifli bir belgesel. Bununla niye başladım? Çünkü biz de aslında doğada hayvanlar bize gerçekten aslında doğayı nasıl sürdürülebilir kılır, kendi dünyalarını nasıl verimli şekilde yaşar, çok iyi öğretiyorlar ve arılardan da biz çok fazla şey öğreniyoruz. Aslında bugünkü hikaye biraz arılar ve balla ilgili. Bal ve arı çok eski, insanlık tarihinden de eski, çok eski Mısır ahitlerinde ve birçok medeniyetin kadim dostu diyebiliriz. Tutankamon'un hatta mezarında 3000 yıl olduğu tahmin edilen bir bal küpü bulunuyor ve bozulmamış halde bulunuyor ki biliyorsunuz bal bozulmaz diye zaten bir bilinirlik var hepimizin arasında. Bu doğru çünkü içinde bakteri üretmeyen çok doğal bir besin maddesi. Hatta Napolyon'a bile aslında referans olmuş, yani kıyafetlerinde, askeri armasında arıya özgü motifler taşımış Napolyon. Ahmet Yağlıcıoğlu ben, Balparmak ve Apitera markalarının CMO'suyum. Balparmağı biliyorsunuz tabii ki de. Çünkü en azından bizdeki pazar araştırmaları Türkiye'deki bilinirliğinin %98 olduğunu söylüyor. Balparmak hepimizin tükettiği, keyifle kahvaltılarını eksik etmediği bir marka. Apitera'yı duymamış olabilirsiniz. Merak edenler için lütfen aşağıda standımız var. Gidip denemenizi, bilgi almanızı isterim. Apitera bizim arı ürünleri dediğimiz aslında bal dışındaki polen, propolis ve arı sütüyle bitki özlerinin bu doğal, mükemmel, mucizevi karışımlarını yapıp aslında tüketicilerimize farklı dertleri için, farklı ihtiyaçları için sunduğumuz çok iyi, güzel bir markamız. Biraz daha sesini açsak aslında arıların vızıltısını duyup biraz sabah sabah daha iyi uyanıyor olabiliriz.
Yaklaşık 10 ay oldu benim aslında bu markayla tanışmam. 10 ay öncesinde birçok farklı şirkette sürdürülebilirlikle ilgili aslında projelerde çalışıyordum ve birçok şirketin üst düzey yöneticisi olarak görev aldım ama bu markanın öyle güzel bir özelliği var ki zaten ister istemez sürdürülebilirliğin içindeyiz. Çünkü arı doğallığı tamamen çağrıştıran bir dünya. Ve çok enteresan bilgiler var. Çok kısa bunları böyle anlatmak istiyorum. Bu kadar kadim bir ürünün, balın ve arının ne kadar aslında enteresan olduğu ile ilgili. Bir işçi arı sadece hayatı boyunca bir çay kaşığının ucu kadar bal yapabiliyor. Yani aslında o hemen kahvaltıda keyifle kaymağın üzerine sürdüğümüz o bir parça bal aslında sadece bir arının, ki ortalama bir işçi arı 42 gün yaşayabiliyor. Sadece onun hayatı boyunca ürettiği bal kadar. Yarım kilo bal için yaklaşık 2 milyon çiçeğin ziyaret edilmesi ve 88 bin kilometre yol kat edilmesi gerekiyor bir arı tarafından. 1 kilogram bal için dünyanın etrafının 6 kez dönülüyor olması lazım. Bu kadar emek var işin arkasında. Fakat şöyle de çok enteresan bir işleri var. Bu kadar güzel, sağlıklı, doğal bir ürünü yaparken o kadar enerjisini az harcıyor ve verimli kullanıyor ki aslında bizim oralardan öğrendiğimiz de sürdürülebilirlikle ilgili bu olsa gerek. Çok değişik iki bilgi var. Burayı okuyacağım izninizle. Dünyanın en hızlı bilgisayarı saniyede 16 milyar aritmetik işlem yaparken bal arısı aynı sürede daha az enerji harcayarak 10 trilyonluk işlem yapıyor. 10 mikrowatttan daha az enerji tüketen bal arısının beyni günümüzde üretilen en verimli bilgisayarlardan 100 milyon kat daha üstün. Biz ne öğreniyoruz aslında? Şirketler olarak bildiğimiz burada 6 tane ana başlık sıraladım. Fakat bunları aslında doğada hayvanlar ki arı özellikle ürettiği hiçbir şeyi atık haline getirmiyor. Her şeyi mutlaka kovanı doğal yaşam için kullanıyor. Biz peki markalar olarak ne yapmalıyız? Atık yönetimi aslında en başta gelen konulardan bir tanesi. Çevreyi kirletmemekle ilgili daha az atığı nasıl üretiriz, nasıl bunu dönüştürürüzü düşünmek gerekiyor. Enerji verimliliği özellikle daha az enerji kullanarak arıların yaptığı gibi daha fazla verimli üretimi nasıl yapabiliriz anlamak gerekiyor. Sürdürülebilir malzeme kullanımı hem üretim hatlarımızda hem de tüm lojistik süreçlerimizde daha geri dönüştürebilir malzemeler ve daha az malzeme kullanarak sürdürülebilirliğe destek olmamız, rüzgar enerjisi, güneş enerjisi gibi yeşil teknolojilere daha çok dönmemiz, elektrikli araçların tabii ki de daha trend oldu ve hayatımıza girmesiyle beraber daha az karbon ayak izi bırakarak ulaşıma bunlarla devam etmemiz ve tabii ki de sosyal sorumluluk projeleriyle şu andaki bulunduğumuz dünyadaki bütün paydaşlarımıza katkı yaratmamız gerekiyor ki özellikle Z jenerasyonunun şirketlerden, markalardan beklediği artık bir amaç, bir şirketin ticari bir varlık gütmemesi, hayatta ne için olduğu, etrafındaki paydaşlarına neler kattığını gösteriyor olması.
2 gündür çok keyifli sunumlar var yapay zeka ile ilgili. Ben de ChatGPT'ye sordum. Dedim ki biz şirketler olarak okey ama biz bireyler olarak bana yapmam gereken sürdürülebilirlikle ilgili bir şeyler söyle dedim. Ve sağ olsun bana 10 tane madde verdi. Çok detayına girmeden başlık söyleyeceğim. Geri dönüşüm ile ilgili atıklarımızı azaltmamız, enerji tasarrufu, çok basit evlerimizde LED ampullere geçmemiz, su tasarrufu sağlamamız, yeşil ulaşım, maalesef İstanbul'da bu imkansız. Ama bisiklet veya bireysel araçlardan çok toplu taşımayla kullanıp daha çok yeşil ulaşımı kullansak daha iyi olur tabii. Doğa dostu ürünler, ağaçlandırma ve bitki yetiştirme, bilinçli tüketim. Ki bilinçli tüketimle ilgili şirketimizde aslında çok güzel bir uygulama var. Yeni başladık aslında. Yemekhanemiz var bizim şirkette ve bir de tabela koyduk. Her gün kaç tane fazla çöpe atılan yemeğin aslında kaç porsiyona denk geldiğini yazıyoruz. Ve böyle küçük bir oyunlaştırma gibi her gün daha az azaltabilir miyiz? Tabağımıza daha az koyup daha bilinçli tüketebilir miyiz gibi kendi şirketi içimizde de bunu yaşatmaya çalışıyoruz. Atık azaltma, çevre temizliği ve tabii ki de eğitimle de özellikle çocuklarımızdan başlayarak bir farkındalıkla bunu yapmamız lazım. Şimdi kahve koydum. Kahve molası değil fakat bir kahve hikayesi anlatacağım size. Americano, İtalyanlar biliyorsunuz, ya kahve hepimizin hayatında ve mutlaka çok yoğun bir şekilde tüketiyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nda Amerikan askerlerinin İtalya'da çok fazla tabii kahve tüketiyorlar ve espresso İtalyanlar için bir kültür. Özellikle kahvenin özünü tüketmesiyle ilgili. Fakat Amerikalılar bu sert içeceği içemedikleri için sürekli İtalyan baristalardan üzerine sıcak su koymasını istiyor. Ve şu an bildiğimiz aslında Americano çıkıyor. Fakat İtalyan baristalar bunu aslında Amerikalıların içeceği deyip dalga geçerek Americano diyerekten aslında bu kahveye de isim vermiş oluyorlar. Böyle de bir hikayesi var. Peki kahve niye bizim için önemli? Arıların insanların tükettiği bitkileri üreten tek hayvan. Yani yediğimiz bütün bitkilerin, ayrıca hayvanların da yediği bütün bitkilerin üretilmesinde, yani polenleri taşıyarak tozlaşmasında sağladığı faydadan dolayı çok önemli bir hayvan. 20 Mayıs Dünya Arı Günü. Biz de 20 Mayıs'ta, her 20 Mayıs olduğu gibi aslında marka olarak tüketicilerimize bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani daha fazla arı ve doğayla ilgili tüketicilerimizi bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Bu geçtiğimiz Mayıs'ta da kreatif ajansımızla oturduk, dedik ki biz ne yapabiliriz, nasıl bir noktadan çıkabiliriz diye. Ve dedik ki en çok tükettiğimiz kahve, filtre kahve veya kahve çekirdeği. Bununla beraber birazdan göstereceğim bir case videosu. Farklı ürünlerle de kahveyi başta olmak üzere arılar bizim hayatımıza katıyor.
O yüzden arılar tarafından üretilmiş deyip yaratıcı bir sloganla insanların dikkatini çekmeye çalıştık. Ve şimdi onunla ilgili bir case videom var.
Domates, biber, elma, yumurta, hatta kahve. Tüm bunlar ve çok daha fazlası sofralarımıza nasıl geliyor hiç düşündünüz mü? Arılar sayesinde. Arılar yediğimiz her 3 gıdadan birinin üretiminde pay sahibi. Hayatı boyunca bir çay kaşığının ucu kadar bal yapabilen arılar, sebzelerin tohumlarının çoğalmasında ve hayvansal ürünlerin üretiminde kritik öneme sahip. Var olduğu günden bugüne arıların yarınları için çalışan Balparmak olarak 20 Mayıs Dünya Arı Günü kapsamında dikkat çekici bir kampanyaya imza attık. Kampanyamız için Kafa Radyo'da yayınlanan Nihat'la Sivrisinek programına dahil olduk ve hem eğlenceli hem öğretici bir yayın gerçekleştirdik. Arıların yarınları için çalışan Balparmak ve arının ekosistem için önemi hakkında yaptığımız keyifli sohbette Sivrisineğe bir de bal arısı eşlik etti. Bal arısına sorun hashtag ile Twitter'a gelen soruları Nihat Sırdar, Sivrisinek ve bal arısı birlikte cevapladılar. Gelen sorulardan 10 kişiye hediye sepeti verildi ve arılar yine bir şekilde birilerini mutlu etti. Migros mağazaları özelinde yapılan proje ile Tema Vakfı'na 10.000 fidan bağışladık. Mağaza içinde anons, alarm giydirme, dijital ekranlar, wobblerlar, afişler ve daha birçok POP malzemesiyle tüketicilerin karşısına çıktık. Sosyal medyada yaptığımız paylaşımlarımızla kampanyamızı köpürtmeye devam ettik. İşbirliği yaptığımız influencerlara PR hediyelerimizi gönderdik. Bannerlarla dijital mecralarda yer alırken bumper'ımızla YouTube'daydık.
Arılar yediğimiz her üç gıdadan birinin üretiminde pay sahibi. Balparmak arıların yarınları için çalışıyor. Çünkü arılar varsa gelecek var.
Sosyal medyada yaptığımız paylaşımlarla 490.527 gösterim, 40 influencer'la yaptığımız işbirlikleriyle 30.8 milyon erişim ve 12.5 milyon görüntülenme aldık. YouTube bumper'ımızla ise 2.697.303 gösterim ve 13.872 tıklanma elde ettik. Kampanyamızla balparmak.com.tr'de geçen yıla göre 5 kattan fazla ciro artışı ve 2 kattan fazla sipariş artışı gerçekleştirdik. Ve her şeyden önemlisi arıların önemini herkese bir kez daha hatırlattık.
Şimdi bir söz var, Einstein'ın söylediği diye anlatılıyor. Arılar olmazsa insanlık ancak 4 yıl yaşar. Az önce bahsettiğim tozlaşma ve bitkiye katkısından kaynaklı arıların gerçekten yok olmasıyla önce bitkiler, sonra hayvanları besleyen bu ürünler ve sonra da insanlığın yok olacağıyla ilgili bir söylem var. Az önce bahsettiğim şey tabii ki de bizim tüketicilerimize anlattığımız şey ama sürdürülebilirliğin kapsamı çok daha fazla geniş. En önemli şey arıcılarımız.
Bizim çok basit ve çok zor bir işimiz var. Biz sadece arıcılardan tüm Türkiye'deki kovanlarından balları topluyoruz. Üstün teknolojiye sahip laboratuvarımızda kalite kontrolden geçiyoruz ve paketliyoruz. Tek yaptığımız iş bu. Balparmak arı üretmiyor. Veya kovanda bal üretmiyor. O yüzden arıcılar bizim için çok değerli. Her yıl daha iyi hasat verebilsin. İçine katkı maddesi girmeyen, glikoz şurubu girmeyen, antibiyotik kalıntısı olmayan bir bal üretsin ve biz de bunu tüketicilerimize ulaştıralım diye arıcılarımızı yıllardır eğitmeye çalışıyoruz. Bunun derdini anlatıyoruz ve modern arıcılık teknikleriyle gezici karavanımıza da gezerek onlara ulaşmaya çalışıyoruz. Bir diğer şey çocuklar. Çocuklar gerçekten çok önemli bizim hayatımızda ve buradaki herkesi gerçekten biz kampüsümüze davet etmek istiyoruz. Çekmeköy'de Balparmak'ın Genel Müdürlüğü, büyük bir kampüsümüz var ve orada hem size de sorularınız olursa doğal balı anlatmak istiyoruz ve oradaki her hafta mutlaka bir okuldan bir sınıfı bizim kampüsümüzde görebilirsiniz. Çünkü çocuklar doğayı anlamalı, arıların doğaya katkısını görmeli. Onlara bunu pedagog eşliğinde anlatıyoruz, oyunlar oynatıyoruz ve küçük bir hediyeyle de gönderiyoruz. Kidzanya'da, Kidzanya'yı biliyorsunuzdur, Akasya'da böyle eğitici bir oyun alanı. Orada bir araştırma yapılıyor çocuklarla 2-5 yaş arasında ve çocuklara şunu soruyorlar: çilek nerede üretilir? Cevap ne biliyor musunuz? Migros. Yani çileğin Migros'ta üretildiğini öğreniyor çocuk. Çünkü maalesef trajikomik bir hikaye ama şehir hayatında o kadar doğadan kopuk yetiştiriyoruz ki biz de dahil maalesef. O kadar küçük yaşta sadece bu kadar bilgiye sahip olabiliyorlar. Biz de bunu kırmak için olabildiğince çok çocuğa kampüsümüzde anlatıp ulaşmak istiyoruz. Özetle yaptığımız hikaye bu ve dediğimiz şey şu: gerçekten arılar varsa gelecek var, sürdürülebilir bir şekilde tüm paydaşlarımıza destek olup katkı sağlamalıyız. Ve beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.